İyi akşamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Güzel bir haftaya başlangıç yapmışsınızdır. Hadi bakalım kolektif açılıma zamansız zamanı niyet ederek şu anda anın enerjisinde neler yaşıyormuşsunuz? Bir buna bakalım. Eğer uyumlanıyorsanız lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorumlarla benimle buluşmayı unutmayınız. Yoldan geldim, çok yorgunum. <laughs> Size şarkı söylemeye başlıyorum. Yoldan geldim, yorgunum falan diye. Neyse. Ee, sürçülisan olursa lütfen kusuruma bakmayın. Enerjim de düşük olursa onu da e, mazur görürseniz çok sevinirim. Hadi gelin bakalım şu anda anın enerjisinde ne yaşıyormuşsunuz? Evet, hissi tercüman kartlarından da bir tane, üç tane kart alalım. Uyumlandığınız takdirde lütfen abone olunuz. Bu arada aramıza yeni katılan arkadaşlarımız hoş geldiniz. Çok mutlu oluyorum. Kocaman bir aile oluyoruz. Evet arkadaşlar, kanalda lütfen şifaya odaklanın. Farkındalık oluşturmaya odaklanın. Benim hedeflediğim şey kendime koca bulmak değil. <laughs> Buradan herhangi bir beklentim yok yani, öyle bir beklentim. Farklı amaçlar için kullanmayalım kanalı, çok sevinirim. Evet arkadaşlar, gelin bakalım. Öfkenizi kontrol ettiğiniz ama bu öfkenin haksızlıktan dolayı mı ya da içinizde bastırdıklarınızdan dolayı mı olduğunu anlamaya çalıştığınız bir dönemde olabilir misiniz? Bu aralar biraz öfkeli hissediyor olabilirsiniz. Ve kendinizi aydınlatacak yeterli olgunluğa sahip olduğunuzu düşündüğünüz bir süreçteymişsiniz. Aydınlatmanız gereken konular varmış ve bunu açıklığa kavuşturacak tecrübeye sahip olduğunuzu düşünüyormuşsunuz. Ve kalbinizi kapatmışsınız bu dönemde. Ancak sahibi, gerçek sahibini gördüğümde ve bulduğumda doğru anahtarıyla onu bir gün açacak diyor olabilirsiniz içinizden. Ve yıldız kartıyla çok istediğiniz bir şey varmış. Dua ettiğiniz, şanslı zamanlarınızın olmasını istediğiniz ve yıldızınızın parlamasını istediğiniz bir dönemdeymişsiniz. Allah duaları kabul eder. İstemeye devam arkadaşlar. Geç olur, güç olur ama bir şekilde olur. Yeter ki dua olsun, güzelliklerle istensin, temiz kalple, kimsenin bahçesindeki çiçekleri ezmeden. İyi ve sağlıklı kök, iyi sağlıklı, iyi, iyi sağlık, kökleri sağlam birliktelikler ve kuvvetli aile bağlarınız olsun istediğiniz bir dönemdeymişsiniz ve kutlama yapmak istediğiniz, sevinçli haberler vermek, içindeki heyecanı paylaşmak, içinizdeki heyecanı paylaşmak istediğiniz bir dönemdeymişsiniz. İlahi sistemin size tavsiyesi sezgi. Sezgi ruhunuzun hissettiği en gerçek enerjidir. İçgüdüler ve sezgiler asla göz ardı edilmemelidir. Sezgi bir süper güçtür. Sezgilerinizin sizi yönlendirmesine izin verin. Arkadaşlar muhteşem bir şey. Sezgileriniz var ya, o sezgileriniz size her şeyi söylüyor. Yeter ki zihin ve kalp dengesini kurun. Ona göre hareket edin. O nefes alın, meditasyon yapın, çok iyi gelecek. Şifa olsun, güzellikler sizi bulsun. İyi geceler diliyorum.